Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a bakın, sadece ama sadece bir maç yapacağız. Eğer kaybedersek bir maç daha yapacağız. Şimdi bir maç kazanacağız.
This ain't my first rodeo.
Ve e, bir tane star hediyesi açacağız. Eğer ondan karakter çıkarsa, şimdi otuz beş karakterim var, bana Gizem'den Gale geldi arkadaşlar.
Slow and steady wins the race.
Gizem'den beleş Gale.
<laughs>
Evet, bakın o da gülüyor zaten beleş olduğu için. Eğer karakter çıkartırsak ee, ne yapacağız? Yeni video yükleyeceğim. Bu yeni videomda da e, en son attığım yayına ilk yorum atanın istediği editi yapacağım. Ve sonra iki yüz abone olduğumuzda da arkadaşlar e, iki yüz abone de işte böyle yüz yetmiş abonede bir video atacağım. iki yüz ve yüz yetmiş abonede ilk yorum atan kişinin E, yorumunu sabitleyeceğim.
I'm sugar and spice.
Sonra kendisi eğer bana e, oyuncu I D'sini atarsa onunla birlikte maç yapacağız. Ve kazanana da ne versem? Kazanana da arkadaşlar inşallah kazananın da bir tane beleş efsanevi karakteri olur. Kit beleş. Beleş kit olur amin. Kazanan da inşallah beleş kit olur diyorum.
Stick a fork in me.
Çünkü maalesef aha beş.
I'm done.
beşte vermiyor değil mi? Beşinci olduk arkadaşlar.
Give me some sugar.
Lan hay ben şansınıza tüküreyim ya. Evet neyse. Knockout seçeyim. Piper'la girmeyeceğim bu sefer.
Just a regular day at the office.
Rico'yla mı girsem? Yok, Rico'yla değil. Oğlum kimle gireceğim? Arkadaşlar kimle gireceğim bilmiyorum harbiden.
Countdown to chaos.
Lan kimle gireyim arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada hangi karakterle oynayacağımı yorumlara yazabilirsiniz.
Don't blame me. No rest for the wicked.
Gale'la gireyim. Hadi Gale'la giresim geldi. Kale kale. Dale dale. Evet. Ehem muhum şohum muhum. Arkadaşlar bu arada ben neden az video atıyorum? Hafta içi neden video atmıyorum? Onu söyleyeyim.
No rest for the wicked.
Arkadaşlar hafta içi çünkü çok ödevlerim oluyor.
No rest for the wicked.
Çünkü bayağı ödev.
Jeez Louise.
Ödevlerim oluyor. Ondan sonra kitap okudu, kitap oku diyor babam.
Kids today.
O yüzden arkadaşlar e, maalesef hafta içi video atamıyorum. Ama hafta sonu sizlerle size video atmayı planlıyorum. İnşallah yenersin. Yenemezsem gözüne tükürürüm senin. Mal mısın? Abi de internet gitti. Lan oğlum bak benim sinirlerimi bozma. Kazan, al kazanmış. Tamam çok iyi. Hemen şurada dale dum dale kime atsam diye. Önüme ilk gelen bu dale dum dale zeytinyağı.
What does this button do?
Ver bana.
Dagnabbit!
La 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 la. Bismillah. Ulan ne, nasıl çok güzel. Yuh ama ya. Akılsız mısınız beyler? Burada harita neden bana çalışıyor basar mısın? Şu Çok kasıyor. Valla.
Hold on to your hats.
Tamam, ilkini öldürdük. Allah'ın izni peygamberin kavliyle şunu öldürüyorum.
Oh, Gale, you silly sausage.
La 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 la. Bak Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Hadi Nita'yı da öldürdüm. Ya nasıl öldüreyim? O kadar kişi öldürdüm. Daha nasıl öldüreyim?
Old Gale lived to tell the tale.
iki yüz yetmiş güçle. Adam beni sıkıştırmış köşede. Tövbe tövbe.
Oh, Gale, you silly sausage. What does this button do?
Çok iyi. Salın ben de bir zahmet ya. Ne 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 ne. Çok kötü oynuyormuş.
This is
Oha, yıldız oyuncu ben miyim? Lütfen yıldız oyuncu, evet yıldız oyuncu. Kaç kişi öldürdüm ya hiç bilmiyorum bu arada. Hadi bismillah. Ender mi? Ya gerçekten bu kadar da olmaz ha. Bari süper ender olsun. Ya ben şansıma tükürüm arkadaşlar. Evet. Neyse, yapacak bir şey yok, Ender çıktı. Ama olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Mecburduk. Ender çıktı yani. Başka ne çıkacak ki? Stüdyolarımız ayarlar şunlar, araçlar. Ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.